Merhabalar yükselen akrepler, kanalıma hoş geldiniz. 5 Temmuz 2020 ay tutulmasının genel etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. 5 Temmuz 2020 tarihinde Türkiye saatiyle 07.44'te 13 derece Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek ve sizin 3. evinizde meydana gelecek bu tutulma. Ay tutulmaları biliyorsunuz 6 ay etkili olup 10 güne kadar da çok etkisini gösterip sonraki bir ayda da aktif şekilde etkilerini barındırıyor durmakta ve bu durumda da şu üçlü tutulmanın son serisi olan en son tutulmayı gerçekleştireceğiz. Bu anlamda da son 6 aydır özellikle 3. ev konularıyla alakalı hangi konular varsa, yani gündeminizde hangi konular varsa onlarla ilgili ciddi bitişleri ve bunlarla ilgili yeni başlangıçları da tetikleyecek gibi durmakta. 3-9 aksı aktifleşecek. Aslında köprüden önceki son çıkışta diyebiliriz. Bu tutulmadan sonra da artık 6 ay, önümüzdeki 6 ayda da aktif şekilde 3. ev konularıyla ilgili sonlanmalar yaşayacaksınız. Evet, bu 3. ev konularıyla alakalı etkilerden bahsetmek gerekirse eğitim ve kurslarla alakalı sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Şimdi 3. ev konularındaki eğitimler daha çok böyle doping niyetine olan eğitimlerden, küçük kurslardan bahsediyorum. Bunlarla ilgili sonlanmalar söz konusu olabilir. Uzun vadede aldığınız bir eğitim, kısa vadeli bir eğitimden bitiş yaşayabilirsiniz. Kardeşlerinizle alakalı gündemlerde sonlanmalar meydana gelebilir. Kardeşlerinizle evlilik ya da işe girme ya da üniversiteye kazanma gibi gündemlerde sonlanmalar meydana gelebilir. Ticaretsel faaliyetlerde duygusal bitişler ve yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Ticaret yaptığınız alanla alakalı bir bitişi başlatıp belki de yeni bir başlangıca adım atabilirsiniz. Gene uzun vadede araba almak ve satmakla ilgili gündeminiz varsa burayı da tetikleyebilecektir. Belki de uzun vadede satamadığınız arabanızı artık satabilecek ya da yeni bir araba alabilirsiniz. Bu anlamda da gündemlerinizde kapanmalar söz konusu olacak. Gene Uranüs'ten aldığınız 7. evle ilgili bir etkiden yakın çevreyle bir kişilerin yardımıyla, vasıtasıyla belki de ikili bir ilişkiye, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili güzel enerjiler var gökyüzünde. Zaten Uranüs de 7. evde olduğu için, yani evlilik evinizde olduğu için yakın çevreyle alakalı biriyle birilerinin tanıştırması vasıtasıyla ya da yakın çevrenizden birileriyle evlilik gibi, ortaklık gibi ya da ikili ilişki gibi durumlara aktifleştirebilirsiniz. Bu durumu tabii ki ani beklenmedik ticaretsel durumlarda da belki ortaklığınızı bitirmek gibi yansıyabilir ya da yeni bir ortaklığa, yakın çevrenizden bir insanla yeni bir ortaklığa da girebilirsiniz. Şimdi 13 derece Yengeç'te, 13 derece Terazi'de ve 13 derece Koç'ta kişisel gezegeniniz varsa birincil etki altında olduğunuzu hatırlatmak isterim. Gene bu kavuşumlarda ya da derecesel orblarda 5 derece orb kabul ediyoruz. Yani 8 dereceden 18 dereceye kadar kişisel gezegeniniz varsa birincil etki altındasınız demektir. Ay tutulmaları biliyorsunuz duygusal bitişleri ve içsel süreçleri ifade ederler. Daha çok içimizde yaşadığımız, içsel karar aldığımız dönemlerdir.
Bu anlamda da özellikle 3. ev konularıyla alakalı uzun vadede uzun zamandır gündeminizde olan bir bitişi artık finalize etme zamanı geldi demektir. Aslında bu sorunun cevabını siz benden daha iyi biliyorsunuz. 6 aydır neyle uğraşıyorsanız artık onun sonuna geldiniz ve her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bu anlamda da bu bitişlerin en hayırlı şekilde ve en pozitif şekilde sizlere yansımasını umuyorum. Evet, ben sizi çok seviyorum yükselen akrepler. Biliyorsunuz ben de bir yükselen akrebim. Bu anlamda umarım 5 Temmuz tutulması size en hayırlı şekilde ve en güzel şekilde yansır diye umuyorum. Her bir dönütünüz, her bir geri bildiriminiz benim için çok kıymetli, çok değerli. Bu anlamda her birine çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.